Hepinize merhaba arkadaşlar. Dersin anlatım videolarının ikincisine hoş geldiniz. Bir önceki testi bitiremedim. Bir önceki videoda testimizi bitirememiştik. Ama olsun, öğrenmişsinizdir. Şimdi onun konusunu işliyoruz. İlk önce test, sonra konu. Çünkü böyle daha şey oluyor. Arkadaşlar bir dakika. Bakın ben okurken böyle koyacağım telefonu. Bakın örüntü oluşturma konumuz. Örüntüler, örüntü oluşturma. Fark etmez. Belli bir kurala göre oluşturulan şekil veya sayı ifadelerine örüntü denir. Yani bir kuralı olacak. Mesela arkadaşlar diyorum ya, bakın göstereyim. Şurada hemen. Bakın 4'ten 8'e 4 artmış. 8'den 12'ye 4 artmış. Bu 4'er 4'er artan bir örüntü. Şimdi okumaya devam ediyorum. Sayı örüntülerinde terimler arasındaki ilişkiyi bulmak için ardışık terimlere bakarız. Yani arkadaşlar bazı kelimeleri söyleyemiyorum bu arada, dilim dolanıyor. Arkadaşlar yani diyor ki burada hani bakın bu 4 arkadaşlar 4 ile 8'in arasında 4 var ya, bu kaçar kaçar artar onu bulmanız gerekiyor. Evet, şimdi devam ediyorum. Sayıların kaçar kaçar arttığını, kaçar kaçar azaldığını ve bir sayının katı olup olmadığını bakılır. Yani dedim temin. Şekilli sorularda mutlaka şekillerin sayısı bulunmalıdır. Yani bakın şimdi arkadaşlar burada bir şeyler vermiş. Belki burada vardır. Arkadaşlar örnek diyor. Bakın diyor ki 1'den 3'e 2 artmış diyor. 3'ten 5'e 2 artmış. 5'ten 7'ye 2 artmış. 7'den 9'a 2 artmış. Arkadaşlar bu arada kitabın adı da Akıllı Matematik Atölyem. Alabilirsiniz. Ben de kuzenim vermişti bana. Arkadaşlar birkaç örneğimiz daha var. Onlara da bakalım. 60'tan 54'e eksi 6. 6 tane azalmış.
Burada 54'ten 48'e 6 tane azalmış. 6 azalarak gidiyor. Bu da 1 art 1 2 3 diye artarak gidiyor böyle. Bakın 1'den 2'ye 1 artmış, 2'den 4'e 2 artmış, 2'den 3 artmış işte. Burada da çarpı. Yani 1'in 2 katı 2'dir. 2'nin 2 katı 4'tür. 4'ün 2 katı 8'dir. Neyse birazcık etkinlik yapalım bakalım. Okuyorum. Aşağıda verilen sayı örüntülerini iki adım daha arttırınız. Devam ettiriniz. Arkadaşlar burada 4'ten 8'e 4 artmış. 12'ye de 4 artmış. Bu 4'e 4'er artıyor. 24 bir sonraki, bir sonraki de 28. Burada var ne var söyleyeyim. 5'ten 10'a 5 artmış. 10'dan 15'e 5 artmış. Bu 5'er 5'er artıyor. 25, 30, 35. Burada 9'dan 19'a 10 artıyor. Bu 10 artıyor. 49, 59 ve 69. 59, 69. 12'den 18'e 6 artmış. Buradan 24'e 6 artmış. 36'ya 6 eklersek 42 eder. 42'ye 6 eklersek de 42'ye 6 eklediğimizde 48 yapar. Sonra 10'dan 20'ye 10'ar 10'ar gidiyor bu. 50, 60 ve 70. 60, 70. Arkadaşlar 38, 46'ya 2, 8 artmış. Burada 54'e 8'er 8'er artıyor. 78. Sonra 80, 86. Yazayım hemen. Bir yandan telefonu tutuyorum. O yüzden birazcık zor oluyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Burada bir telefonu koymak zorunda kaldım. 80, 80, 76, 72, 68, 64 vermiş. Bakın burada 80'den 76'ya 4 eksilmiş. Buradan da 4 eksilmiş. Yani bu 4 eksiliyor. 60 ve 56.
Gelecek ilk adım arttırırsak, devam ettirirsek. 72, 67, 72'den 67'ye ne kadar var? 2, 5 var. 5 eksiliyor. Burada da 5 eksiliyor. O zaman 52 5 eksilirse 47. O da 5 eksildiğinde 47, 47, 42. Arkadaşlar bu sayfamız yeterli bence. Zaten şarjım da bitiyor yine. Hadi görüşürüz. Bay bay. Burada ne diyormuş? Aşağıda verilen sayı örüntülerindeki boş bırakılan yerlere gelmesi gerekenleri yazın. Arkadaşlar görüşürüz hadi.